Herkes tekrardan hoş geldi arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir gece yayınıyla daha birlikteyiz. Kısa olarak Bitcoin'i değerlendireceğiz. Altcoin'leri değerlendireceğiz. Genel olarak birçok altcoin'e bakacağız. Herkes tekrardan hoş geldi. Ben de bu arada son ayarlamalarımı yapıyorum. Ondan sonra dediğim gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Ümit Bey hoş geldiniz. Fırat Bey hoş geldiniz. Herkes tekrardan hoş geldi arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Ali Bey hoş geldiniz. Erbil Bey hoş geldiniz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an sesin geliyor olması lazım. Şu an seste herhangi bir sıkıntı var mı? Şu an seste sıkıntı olmaması lazım. Herkes tekrardan hoş geldi. Şu an seste herhangi bir sıkıntı olmaması lazım diye düşünüyorum. Heh, tamam. Ses düzelmiş. Kusura bakmayın, bazen böyle oluyor. İnsanlık hali. Tekrardan herkesi beklettiğim için kusura bakmayın. Şimdi genel olarak ilk başta piyasayı değerlendirmek istiyorum ve ardından dediğim gibi altcoin'lere bakacağız. İlk başta piyasada son durumlar neler, bunlara bakmak istiyorum. Kimseyi de daha fazla bekletmek istemiyorum. Herkes tekrardan hoş geldi arkadaşlar. Şimdi Bitcoin tarafında son durumlar neler, bunları kontrol edelim. Dün itibariyle ne oldu? Şunları söylemek istiyorum. Biz şöyle 63.000 dolarlara kadar yükseldikten sonra bu bölgeden bir geri çekilme gördük, gördüğünüz gibi. Peki bu saatten sonra neler olabilir Bitcoin tarafında? Bakın arkadaşlar, şu an 60 bin dolar seviyelerine düştükten sonra 60 bin dolar seviyelerine düştükten sonra gördüğünüz gibi tekrardan yukarı yönlü tepkimizi aldık Bitcoin'e. Zaten ben bunun olabileceğini tahmin ediyordum. Fiyatı 59 bin dolara çekselerdi bile direkt yukarı yönlü bir tepki alabileceğimizi düşünüyordum. Ve şu anda 61.110 dolardan işlem görüyoruz. Peki düşüşlerde bizim için önemli bölge neresi? Bakın arkadaşlar, bizi düşüşlerde ilk tutabilecek bölge bugün destek bulduğumuz bölge 60 bin dolar bölgesi. Ve ardından bu düşüş olur da daha da derinleşirse 57.300 dolar seviyeleri bizim için bir diğer önemli destek. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Bunlar bizim için dediğim gibi önemli şeyler, önemli seviyeler. Bu desteklerin aşağı yönlü kırılmaması lazım diye düşünüyorum. Fakat şu an genel olarak bir piyasayı değerlendirmek istiyorum. Hani piyasa ne istiyor insanlar tarafından? Yani genel olarak piyasanın dinamiklerinde son durumlar neler?
Şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Piyasanın gerçekten şu an aç olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi fiyat 59.000 dolara düşmeden bile alıcılar tekrardan aktif bir hale geçiyor. Bu da bize olabilecek bir rally'nin gerçekten başlayabileceği anlamına geliyor önümüzdeki günlerde veya haftalarda. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Şu an alıcılar Bitcoin'i aç. Bunda hepimiz hemfikiriz. Aynı şekilde Amerika'daki ETF'lerin birçoğu onaylanacak gibi gözüküyor. Bu da zaten kurumsal taraftan gelen talebi bizim için arttıracak. Kurumsal taraftan gelen talep artınca da fiyat kademe kademe yukarı çıkacaktır diye düşünüyorum ben ve bu da aslında bizim için boğa sezonunun ikinci ayağı olabilecek şeyler diye düşünüyorum. Şimdi durum bu şekilde olunca altcoin'lere neden para girmiyor? Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar biz yatay bir hareket sürmediğimiz sürece altcoin'lere ben pek bir para girişi olacağını sanmıyorum. Bitcoin'de biraz daha bir yatay hareket sürmemiz lazım diye düşünüyorum. Bu yatay hareket bu seviyede mi olacak? Bunu kimse bilemez. Bakın arkadaşlar, şunları genel olarak söylemek istiyorum. Piyasa ne zaman belirsizlik evresine geçerse, evet şu an yükseliş hakim, yükselişe açız. Fakat bizim 64.000 dolar seviyesi üzeri bizim için bir belirsizlik seviyesi. Kimse fiyatın nereden ne anlamda tam döneceğini bilemez. O yüzden bir düzeltme istiyor gibi duruyor piyasa. Bir şişmişlik mevcut piyasada, bir düzeltme istiyor gibi duruyor. Fakat bu düzeltme nereye kadar olabilir? 57.000 dolara kadar da olabilir, 52.000 dolara kadar da olabilir. Direkt 59.000 dolarda alıcılar çok aktif bir rol oynayıp geri tekrardan fiyat yukarı çıkabilir. Çünkü böyle dönemlerde alıcıların hangi bölgede çok yoğun bir şekilde aktif hale geçeceğini bilemeyiz. O yüzden sadece tahminler aracılığıyla biraz yöntem uyguluyoruz. Ya 59.000 dolar ya 57.300, 57.500 dolar bandı ya da dediğim gibi 52.000 53.000 dolar bandı bizim için potansiyel dönüş noktaları Bitcoin'in olası bir aşağı yönlü hareketinde. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Peki geri çekilmeler sizi korkutmalı mı? Bence hayır. Korkutmamalı. Çünkü biz piyasanın son zamanlarda yeni bir rekor aradığını görüyoruz. Ve ileri düzey zincir analizlerine göre de zaten bizim yukarı yönlü gidebileceğimiz aşikar. Ve aynı şekilde Bitcoin'in 4 yıllık cycle'larına bakacak olursak bunlar da bizim için bir yükselişe işaret ediyor. Ve yükselişlere size şu zamana kadar yayınlarımda ve videolarımda sürekli ne demiştim? ETF'ler. Eğer ETF'ler onaylanırsa bizim için yükselişler devam edebilir. Yeni rekorlara bile gidebiliriz. Fakat şu an gerçekten piyasanın son noktasındayız. Yani son bir seviyemiz kaldı aşılması gereken. O da 64.000 dolar. Oradan yukarısı zaten dediğim gibi inanılmaz şekilde yükselebiliriz diye düşünüyorum. Şu anlık sadece biraz daha sabretmek lazım. Altcoin tutan arkadaşlarımızın da biraz daha sabretmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü Şu an yatırımcı Bitcoin'e giriyor. Altcoin'e girmiyor. Altcoin'de bir işlem açmıyor. Genel olarak Bitcoin'de işlemler yapılıyor ve Bitcoin'e şu an bir talep var. Çünkü zaten biz olası bir rally'nin zaten dediğim gibi bir yükseliş rallisinin başlangıcını hep Bitcoin'le yaptığını görüyoruz. İlk başta Bitcoin yükseliyor, bir rekor oluşturuyor kendine, sonra kendine yatay bir fiyat aralığında aşağı yukarı gel git yapıyor. Ondan sonra para altcoin'lere giriyor. Durum bu şekilde olunca biraz daha beklemek lazım diye düşünüyorum ben altcoin'ler tarafında. Bitcoin tarafında da çok olumluyum. Verdiğim gibi, dediğim gibi düşüşlerde bu seviyeleri takip etmeniz lazım. İlk 57.500 dolar civarı, sonra 60.000 dolar civarı ve 53.000 dolar bandı bizim için önemli destekler. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Genel olarak piyasada bir yükseliş hakim olabilir önümüzdeki günlerde. Yükselişe aç bir piyasa şu an gördüğüm kadarıyla ve son zamanlarda birçok dünya piyasasından ayrıştık. Bildiğiniz gibi dolar endeksinden de ayrıştık. Ondan sonra S&P 500 endeksinden de ayrıştık. Birçok dünya piyasasından ayrıştık. Durum bu şekilde olunca bu bize yeni bir rally'nin gelebileceğini gösteriyor. Ki gelme potansiyeli çok yüksek zaten şu an. Yani bu fiyattan şu şekilde en maksimum ben 52.000 53.000 dolar bandına kadar bir geri çekilme beklerim. O da en kötü, en kötü senaryo olur. Zaten ETF onaylanma haberi yalan olursa, yani ETF'ler onaylanmazsa, yalan olursa dediğim, ETF'ler onaylanmazsa kademe kademe düşeriz 40.000 dolarlara kadar. Fakat ben böyle bir şeye pek ihtimal vermiyorum. Ama her şey, eğer siz bir yatırımcıysanız her şey, her ihtimal sizin göz önünde bulundurulması lazım her durumda. Boğa rallisinde olsanız bile düşüşün hesabını yapmanız lazım. Yükseliş döneminde olsanız bile düşüşün hesabını yapmanız lazım diye düşünüyorum. Şimdi ayrıyeten şu şekilde Bitcoin dominansa bakmak istiyorum. Dominans tarafında son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, dominans tarafında herhangi bir geri çekilme mevcut değil. Dominans tarafı sürekli yükselmeye devam ediyor. Bu da bizim için aslında altcoin'lerden çıkan paranın Bitcoin'e girdiğini paranın sürekli Bitcoin'e girdiğini gösteriyor. Altcoin'lere henüz bir para girişi olmadığını gösteriyor ve dominans hala artmaya devam ediyor. Şimdi durum bu şekilde olunca arkadaşlar altcoin'lerde hareket beklemek şu anlık biraz daha yanlış diye düşünüyorum ben. Biraz daha sabretmekte fayda var. Zaten dominansın şöyle söylemem lazım, 47-45 üzeri bizim için çok önemli bir seviye. Olur da bu seviye yukarı yönlü kırılırsa tekrardan 49 ve 51 seviyelerini deneyebiliriz. Bu da zaten bize olası bir rally'nin başlangıcının haberini verebilir diye düşünüyorum.
Total 2'ye bakalım. Total 2'de son durumlar neler? Bakın arkadaşlar, biz altcoin'ler tarafında henüz net bir yükseliş göremedik. Total 2 bizim için minor altcoin'leri kapsayan bir grafik. Burada henüz bir yükseliş görmedik. Şimdi biz olur da Total 2'de yukarı yönlü bu bölgeyi kırarsak, yani 1.491 puanı yukarı yönlü kırarsak bu bizim için yeni bir altcoin'lerde yükseliş sezonunun başlayabileceğini gösterir. Ve aynı şekilde birçok altcoin'de dediğim gibi bir rekor beklentisi oluşabilir yeşil bölgede, çünkü o bölgenin üzerinde bizim için altcoin'lere giren paranın, en azından minor altcoin'lere giren paranın fazla olduğunu gösteriyor bizlere 1.491 seviyesi üzerinde. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Total 2 tarafında. Şu an genel olarak altcoin'lerde bir sabretmek lazım. Ertuğrul Bey sormuş. Hocam Bitcoin'in hahtam yataya bağladı tespitini nasıl yapacağız demiş. Nasıl anlayacağız? Çünkü yükselip durdu mu hemen aklımıza düzeltme geliyor ve bunu bekliyoruz. Hazırda nakitteyim, cidden tavsiyenizi bekliyorum. Şimdi böyle bir durumda ne yapılabilir? Bakın şu an Bitcoin zaten yükseldi arkadaşlar. Biz şöyle söylemem lazım. Hani buradan yine alım yapılabilir. Bu tamamen size kalmış. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama Bitcoin 36.000 dolar ile 29.000 dolar bandı arasındayken ben buralar lokal dip olabilir diye çok bağırıyordum. Tamam, olabilir, kaçırmış olabilirsiniz o bölgeyi. Şimdi ne yapmamız lazım diye soruyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şu an fiyat o kadar sıkıntılı bir bölgeye girdi ki önceki yani sıkıntılı dediğim hangi seviyeden tepki alamayacağı belli olmayan bir seviyede. Niye? Çünkü talep fazla. Talep fazla olursa fiyat kendine yeni bir destek veya direnç oluşturabilir bu dönemde. Ne demek oluyor bu? Bakın arkadaşlar, şimdi geçmiş dönemde biz nereden destek bulmuşuz? Nerede likidite sağlamış? Bitcoin tarafı. Gördüğünüz gibi likidite sağlanan bölge 59.700 dolar bölgesi. Şimdi 59.700 dolar bölgesi bizim için güzel bir bölge olabilir geri çekilmelerde. Fakat bugünkü düşüşte gördüğünüz gibi fiyat 50.700 dolar bandına gelmeden, yani şöyle 60.178 dolardan geri yukarı yönlü momentumunu vermiş. Benim bahsetmeye çalıştığım şey de bu. Yani şu anlık bizim için en dönmesi muhtemel olan seviye 59.000 dolar bandı. Bu bölge 59.000 dolar bandı bizim için önemli bir bölge. Olur da bu bölge aşağı yönlü kırılırsa 53.000 dolar bölgesi çok önemli bir bölge. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım. Ya bu stratejiyi izleyebilirsiniz zaten Ertuğrul Bey.
Erhan Bey demiş Bitcoin düzeltme yaparsa altlar iyice ezilecek demiş. Doğrudur. Ya bakın arkadaşlar, biz bu hareketleri bir önceki boğa sezonunda da gördük. Altcoin'ler bir ara çok eziliyordu Bitcoin yükselirken. Fakat sonra ne oldu? Bitcoin bir yataya bağladı. Altcoin'lerden 100x mi yapan dersiniz, 1000x mi yapan dersiniz. Hani bu hikaye her zaman kendini tekrarlıyor. O yüzden altcoin tutanlar için biraz daha sabretmek lazım diye düşünüyorum. Şimdi Ethereum tarafında son durumlar neler? Hemen ona bakmak istiyorum. Ethereum tarafında bakın arkadaşlar, biz gayet güzel bir yükseldik. Yaklaşık 3400 dolarlardan yaptığımız bir alım vardı. 3400 dolarlardaki işlemde şu an hala karda 3841 dolar bandından işlem görüyoruz. Ve şu anda bizim için önemli bir destek bölgesi olan 3829 dolar bölgesinden desteğimizi almış bulunmaktayız. Bu bölge olur da aşağı yönlü kırılırsa tekrardan 3700 dolarlara kadar gerileyebiliriz diye düşünüyorum ben Ethereum tarafında. Fakat bu bölge bizim için bir dönüş bölgesi olabilir. 3700 dolar bölgesi. Zaten Ethereum tarafında 3600 dolar altı bir kırılımı çok kolay bir şekilde beklemiyorum ve geleceğini pek sanmıyorum. 3600 dolarlar bizim için önemli bir destek halinde çalışacak Ethereum tarafında. Ve ben Ethereum'un önümüzdeki günlerde ve haftalarda, aylarda hala yükseleceğine inanıyorum. Ve olası bir altcoin rallisinin başlangıcının Ethereum tarafından yapılacağına inanıyorum ben kendi adıma. Ve o yüzden Ethereum'larımı tutmaya devam ediyorum. Şu şekilde söylemem lazım. Ethereum tarafında 4000 dolar üzeri bir kapanış bizim için çok olumlu olur diye düşünüyorum. 4000 dolar üzeri bir kapanış gerçekten tekrardan Ethereum tarafında yeni bir rekor arayışına gidebiliriz Ethereum'da. Yani şu şekilde söylemem lazım. Ethereum'un zaten rekoru 4370 dolar. Biz zaten 4000 dolar üzeri bir kapanış yaparsak tekrardan 4300 dolar bandına ilerleyebiliriz diye düşünüyorum ben Ethereum tarafında ve tutmaya devam ediyorum. Ethereum'da güvenim sonsuz. Ali Bey sormuş, eğer düzeltme gelecekse altcoin'leri elden çıkarıp düşüşü beklesek alsak olur mu? Yoksa beklemek mi mantık? Ya bu tamamen size kalmış. Yani siz sermayenizin ne kadarını riske atabiliyorsunuz? Düşerse rahat uyuyabilecek misiniz? Ki uyumanız lazım. Yani bu tamamen size bağlı. O yüzden o konu hakkında pek yorum yapamıyorum. Hani şimdi düzeltme nasıl bir düzeltme olacağını kimse bilmiyor Bitcoin tarafında. Evet, tahminler var. İşte kimi 52 bin dolar diyor, kimi 57 bin dolar bandı diyor. Kimi 59 gelmeden yukarı gidecek diyor. Şimdi böyle bir durumda sen altcoin'i satarsın. Yani siz satarsınız Ertuğrul Bey. Ondan sonra ne olur? Beklediğiniz kadar düşüş gelmez. Bu sefer sattığınızda kalırsınız. Hani bunları da göz önünde bulundurmak lazım.
AXS'e bakalım. Şimdi AXS tarafında şöyle söylemem lazım. Bizim için hala bir yatay hareket mevcut AXS tarafında. Şu şekilde günlük grafiği almak istiyorum. Bizim kaybetmememiz gereken bölge 119 dolar bölgesi. 119 dolar bölgesi bizim için önemli bir destek. Bu bölge aşağı yönlü kırılırsa 111 dolar önemli bir destek. Bu bölgenin önemli bir destek olduğunu söylemiştim zaten. Ve aynı şekilde 155 dolar bölgesi bizim için önemli bir direnç. Yani 111 doların aşağı yönlü kırılması bizim için hiç hoş olmaz AXS tarafında. Ontolojiye bakalım. Şimdi ontoloji tarafında şöyle bir sorun var. Gördüğünüz gibi fiyat çok fazla yatay gidiyor. Yani yatay gidiyor dediğim, ilk çok fazla yatay gitti, ondan sonra sert bir düşüş gördü, sonra sert bir yükseliş gördü. Sonra tekrardan aynı bandın arasına geldi. Yatay bir banda tekrardan geldi. Şimdi durum bu şekilde olunca 0.92 dolar bölgesiyle 1.04 dolar bölgesi bizim için dediğim gibi önemli bir fiyat aralığı. Bu bölgenin yukarı yönlü kırılması lazım. Ontoloji tarafında 1.03 dolar üzerinde ve aynı şekilde düşüşlerde 0.92 dolar bizim için önemli destek. Bu desteğin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Uğur Bey sormuş. Hocam Ethereum ekleme yapılacak destek bölgesi en mantıklı destek bölgesi neresi diye sordu herhalde Uğur Bey. Şu şekilde cevap vereyim Uğur Bey. Yani şu anlık bakın ben size anlatarak anlatayım. Bu bölge bir likidite bölgesi. Yani 3600 dolar bir likidite bölgesi ki fiyat bu bölgeye gelirse yukarı yönlü gitme ihtimali potansiyel. Çünkü henüz bir retest babında bu bölgeye gelmedik Ethereum tarafında 3600 dolara. Bu bölge, yani dileyen bu bölgeden ekleme yapabilir diye düşünüyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum ama şu anlık en potansiyel bölge olarak duruyor benim gözümde. Aynı şekilde düşüş zaten derinleşirse 3500 dolarlarda olabilir. Tabi bu size kalmış, tamamen sizin kararınız. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Zafer Bey söylemiş, hocam Bitcoin kazanılmış bir hype var. Çok fazla geri çekilmesine izin vereceklerini sanmıyorum demiş. Aynı şekilde ben de öyle düşünüyorum zaten. O yüzden 3 tane bölge işaretledim sizin için. O 3 bölge önemli bizim için.
YT Yeliz Hanım da herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Yeliz Hanım sormuş. Hocam iyi akşamlar. Adanın yükselmesi için 2 dolardan dördüncü son dibi yapması gerekiyor diye duydum. Sizin fikriniz nedir? Ya bakın Yeliz Hanım, herhalde Yeliz isminiz yanlış hatırlamıyorsam şu şekilde. Ya kimi, herkesin stratejisi farklı olabilir. Yani kimi bir dip daha bekler Cardano tarafında. Fakat ben Cardano'yu uzun vade çantamda tutuyorum ve gerçekten güveniyorum Cardano tarafına. Yani Cardano'da yukarı yönlü hareketler göreceğimize inanıyorum ben kendi adıma. O yüzden tutmaya devam ediyorum. Çünkü gördüğünüz gibi burada çok fazla bir birikim bölgesi var. Biz yaklaşık 19 Eylül'den beri bir birikim yapıyoruz Cardano ADA tarafında. Ve zaten önceki boğa sezonunda Cardano ADA tarafında neler olmuştu? Şu şekilde o tarafa gelebilirsek. Mesela biz şu şekilde önceki boğa sezonunda gördüğünüz gibi birden artış göstermişiz. Cardano ADA tarafında birden de düşüş göstermişiz. Ondan sonra yatay bir hareket ve tekrardan birden yükseliş, tekrardan bir geri çekilme ve gördüğünüz gibi bir yatay hareket daha. Yani olur da kırılım 2.44 dolar üzeri gelirse bu bizim için bir hareket daha gelebileceğini gösterir. CHZ çok isteniyor. Yayının başından beri CHZ'ye bakalım. Şimdi CHZ tarafında bakın arkadaşlar iki mavi bölge arasına girdi. Yani bu iki mavi bölge bizim için önemli bölge. 0.32 dolarla 0.34 dolar bölgesi arası bizim için önemli. Bunlar neler? Şu şekilde bakın arkadaşlar Cardano tarafında bu yatay hareketin bitmesi lazım. Yani 2.30 dolar üzeri bir kapanış görmemiz lazım. Ya da şöyle söylemem lazım, 2 dolar altı bir kırılım görmemiz lazım. Yani bizim zaten Cardano tarafında şu şekilde söylemem lazım. 2.30 dolar üzeri bir kapanış bizim için çok olumlu olur. Ve aynı şekilde düşüşlerde 2.05 dolar bölgesi bizim için önemli bir destek. Bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum ben Cardano ADA tarafında. Shiba isteniyor.
Ya Shiba'ya neden bakıyorum? Sırf sizin gönlünüz olsun diye bakıyorum. Çünkü ben hiçbir şekilde Shiba alıp satmıyorum. Şimdi Shiba niye alıp satmıyorum? Bakın arkadaşlar. Bitcoin yaklaşık 52 şu fiyat aralığında, şöyle çemberle çizeceğim sizlere. Bitcoin bu fiyat aralığında 52.000 doları da gördü. 29.000 doları da gördü. Fakat Shiba gördüğünüz gibi her zaman aynı yatay düzlemde gitti. Bu bizim için ne anlama geliyor? Zaten CoinMarketCap'e de baktığınızda Shiba'nın birçoğunun birkaç cüzdanlı olduğunu görürsünüz. Bu da birileri fiyatla elleriyle, kendi elleriyle oynadığını gösterir. Bu da normal olarak yukarı yönlü veya aşağı yönlü bir tepki almamasını sağlar. Ondan sonra ne oldu Shiba tarafında? Gördüğünüz gibi birden yükseliş yakaladık. Şurada birçok insan stres olup sattı, yükselmiyor diye. Stres olup sattı. Sonra birden yükseliş gördük. Burada birçok insan tekrardan aldı ve gördüğünüz gibi şu an tekrardan içerideler. Ben pek sevmiyorum. Fakat teknik analiz kısmına gelecek olursak birileri tarafından yönetildiğini biliyorum. Fakat 22.80 bölgesi, baştaki sıfırları saymıyorum. Bu bölge bizim için önemli bir destek bölgesi. Bu bölge yukarı yönlü kırılırsa 33.71 dolar bizim için önemli bir direnç. AVAX tarafına bakmak istiyorum. AVAX tarafında şu anlık 58 dolardan işlem görüyoruz. Ve yaklaşık bugün itibariyle 62 dolarlara kadar yükseldik. AVAX tarafında olumlu şeyler oluyor ve ben AVAX'ın zaten 62 dolar üzeri bir günlük kapanış yapmasının çok olumlu olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde düşüşlerde de 48 doların kesinlikle aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. Ertuğrul Bey sormuş hocam, rally başlama ihtimali yüksek zaman diliminde katılı özel yüksek tepki alabilecek bir altcoin sepeti yapmayı düşünüyor musunuz? Şahsım için diyeyim, şaşırıyor insan o anlarda ne alayım diye. Evet, yapmayı düşünüyorum. Yapabilirim. Ve yapacağım da galiba. Şimdi Ertuğrul Bey, rahat olabilirsiniz o konuda. Zaten biz o bildiğiniz gibi sürekli kazanmaya devam ediyoruz grupta. Şimdi 0.1 istenmiş. 0.21 dolar bizim için önemli bir destek bölgesi. Bu bölge olur da aşağı yönlü kaybedilirse tekrardan 0.18 dolarlara kadar geri çekilebiliriz. Aynı şekilde yükselişlerde 0.25 dolar bölgesi bizim için önemli bir direnç. Şu şekilde söylemem lazım, 0.18 doların aşağı yönlü kaybedilmesi bizim için pek hoş olmaz. One tarafında bunların kesinlikle takip edilmesi lazım.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı geceler dilerim. Piyasayla ilgili genel görüşlerimi söyledim. Bunları verdiğim seviyeleri not ederek siz de kendinize katkıda bulunabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. Görüşmek üzere.